Sen terör örgütü için bir ülkeyi işgal et, terör bahanesiyle başka bir ülkeye gir, İstediğin ülkeye istediğin silahla vur. Ben yanı başımda, sınırımda terör beni hedef alıyor, camimi hedef alıyor, vatandaşlarımı hedef alıyor. Ben o terör örgütüne karşı müdahale etmeyeceğim ya da dikkatli olacağım ya da başka şey yapacağım. Evet, ben dikkatliyim. Hedefim sadece teröristtir. Evet, ben insaniyim, hepinizden daha fazla insaniyim. Sivilleri düşünüyorum, hepinizden daha fazla düşünüyorum sivilleri. Ama yanı başımızdaki terör örgütünü biz bitinceye kadar, temizleyinceye kadar sürdüreceğiz. Efendim sınırlı olsun. Ne sınırlı olsun? Operasyon mu sınırlı olsun? Yani bir efendim bazıları da diyor ki siyasi çözüm. Terör örgütüyle ne siyasi çözüm bulacaksın? Kiminle oturup konuşacaksın? Diplomasiymiş. Kimle diplomasi yapacaksınız? Biz diplomasinin en iyisini biliriz. Yapıyoruz. Uyarı yapmadık mı? Ağababalarını da uyardık. Onlara da söyledik. Uyarıdan kimse ders almazsa, dinlemezse olacağı budur. Ha senin sınırlı olun derken kastın sadece Afrin'le sınırlı kalın, Afrin'in dışına girmeyin derseniz o da bizim için geçersizdir. Terör, tehdit nereden gelirse gelsin, ister Afrin'den gelsin, isterse Sincar'dan gelsin, isterse Kandil'den gelsin, isterse Menbiç'ten gelsin, isterse Fırat'ın doğusundan gelsin, nereden gelirse gelsin terör örgütüne müdahale ederiz, onu yok ederiz. O tehdidi yok etmek bizim görevimizdir. Terör örgütünün her türlüsüyle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hem de bitirinceye kadar. İnlerine, çukurlarına gömünceye kadar. O dağlarda inler yapmışlar, kat kat yapmışlar. O inlerin hepsini başlarına yıkıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın tabiriyle tepelerine iniyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin istikrarına göz dikenin gözünü oyacağımızı söyledik. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanımız? Bir gece ansızın gelebiliriz. Bu gecenin yani illa akşam yani gün batımıyla bir ilgisi yok. Bunun anlamı şudur. Her an her yerde bize karşı olanın tepesine ineriz demektir. İçeride dışarıda fark etmez.
Şimdi de Afrin'de hain PYD PKK terör örgütünün yuvalarını başlarına yıkıyoruz. Çünkü oradan bize tehdit geliyor. Çünkü oradan bize saldırı geliyor. Bu saldırı Türkiye'yi ve Türk milletini hedef alıyor. Bizim de buna karşı yaptığımız müdahale meşru müdafaa hakkımızdır. Uluslararası hukuktan doğan hakkımızdır. Birleşmiş Milletler şartından doğan hakkımızdır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarında çok açık net bir şekilde bir ülkenin hangi tehdide karşı nasıl mücadele yapacağı içeride de dışarıda da belirtilmiştir. Çünkü biz hukuk devletiyiz. Esasen bu teröristlerin amacı zaten hukuku çiğnemek ve ülkeleri bölmektir. Bizim Suriye'nin toprağında bir gözümüz yok. Biz Irak'ın da Suriye'nin de sınır bütünlüğünü, birliğini, beraberliğini destekliyoruz. Ama Irak'ta da Suriye'de de bize yönelik bir terör örgütü varsa gideriz, o terör örgütünün tepesine ineriz. Yaptığımız budur. Kahraman Mehmetçiğimiz Özgür Suriye ordusuyla birlikte YPG'leri, PKK'ları Afrin'de de yerle bir ediyor. Tıpkı Fırat Kalkanı operasyonunda Cerablus'tan El Bab'a kadar 2000 kilometre karede DAEŞ'i yok ettiğimiz gibi. Çünkü bizim için DAEŞ'te bir, FETÖ'de bir, YPG, PKK'da bir. Hepsi aynıdır. İdeolojisi farklı olabilir. Ama hepsi terör örgütüdür. Hepsinin de amacı yakmak yıkmaktır. Şimdi nasıl Fırat Kalkanı operasyonu bölgesinde insanlar huzur içinde yaşıyorsa, yaşam şartları tam istediğimiz kalitede olmamasına rağmen İnşallah Afrin'de de şimdi bizim askerimizi gören, Mehmetçiği gören kadınların, gençlerin, amcaların nasıl sevindiğini görüyorsunuz. Onlar gibi oraları terk etmek zorunda kalan insanlar da geri dönerek huzur bulacaktır. Türkiye'den Fırat Kalkanı bölgesine bugüne kadar 100 bine yakın insan döndü. Suriye içinden de 150 bin insan döndü. Türkiye'de 350 bine yakın Suriyeli Kürt kardeşimiz yaşıyor. Ve bu hain terör örgütü YPG, PKK Amerika'nın da desteğiyle Suriye topraklarının %25'inden fazlasını kontrol ediyor. Neden bugüne kadar bir tane Suriyeli Kürt kardeşimiz bu topraklara dönemedi? Bunu sormuyorlar. Türkiye ile dost olmak isteyen herkesle biz dost oluruz. Ama önce Türkiye'ye saygı duymayı herkes öğrenecek. Güzel öğrenmeye başladılar. Türkiye'ye karşı nasıl yaklaşacaklarını öğrenecekler. Öğrenmeye başladılar. Türkiye tehditten, baskıdan veya şantajdan korkan bir ülke değil. 15 Temmuz hain darbe girişiminin bize karşı çıkartılan engellerin esasen bir faydası oldu. Hani her şerde bir hayır vardır diyoruz ya. Esasen büyük bir millet tekrar uyandı. Türk milleti uyandı. Türk milletinin güveni tekrar geri geldi. Ne kadar büyük bir millet olduğumuzu hatırladık. Ve dünyada yaşanan olaylar da bize bir şey daha gösterdi, öğretti. Tüm mazlumların dünyada gözü Türkiye'de. Tüm ümmetin umudu Türkiye Cumhuriyeti'dir. O nedenle bu bilinçle çok daha güçlü olmamız lazım. Çok daha çalışmamız lazım.